Bismillahirrahmanirrahim. El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin birinci cildindeyiz. Ünite yedi. El Hivarü Thalithu, üçüncü diyalog. Unzur vestemi' ve a'id. Unzur vestemi' ve a'id. Bak, dinle ve tekrar et. Bir önceki videoda bunların hangi bablardan olduğunu söylemiştik. Tekrar buraya girmeyelim. Et-dersü sabi'u ve thelâthûn, otuz yedinci ders. El-vahdetü sabi'atu, yedinci ünite. Kasım ve Gassan arasında bir diyalog. Sayfamız yüz kırk üç. İlâ eyne tezheb ya Gassan? Nereye gidiyorsun Gassan? Biliyorsunuz bu ya Arapçada var ama Türkçe'de, yani Türkçe'de şu şekildedir. Gassan nereye gidiyorsun? Ey Gassan nereye gidiyorsun demiyoruz. Yani bunun tercümesi yok arkadaşlar. Ezhebu ilel medreseti. Okula gidiyorum. El medrese. El vaktu mubekkirun. Vakit erken. Es-saatu saat elan şu an şimdi. Es-sadisetu sabahan. Sabahleyin altı. El medresetu okul. Baidetun anil beyti. Evden uzak. Bu vakit erken deyince bu da niçin yani erkenden çıktığını izah ediyor. Evet, görmüş olduk. Baidetun uzaktır. Neden? Anil beyti evden. Baidenin an ile kullanıldığını. Meta yebde'ul yevmud dirasiyyu. Eğitim, öğretim, eğitim günü e, ne zaman başlıyor? Yebde'u es-sa'ate es-sabi'ate sabahan. Sabahleyin saat yedide başlıyor. Yani bugün ders kaçta başlıyor kısaca arkadaşlar? Yani el yevmud dirasiyyi bugün ders diyelim biz. Çünkü bazen kelimeleri olduğu gibi tercüme etmek yanlış oluyor. Niçin? Mesela biz burada YÖK diyoruz. Yani Yüksek Öğretim Kurumu. Peki Ürdün'de bunun karşılığı ne? Ürdün'de Vüzareti Ta'limil Ali. Yüksek Öğretim Bakanlığı. Evet, orada öyle, burada böyle. Yani biz şöyle diyemeyiz Yüksek Öğretim Bakanlığı. Ha belki ileride açılır, ismi değişir, o farklı. Ama şu anda ne diyoruz? Yüksek Öğretim Kurumu diyoruz. Orada da mesela Yüksek Öğretim Bakanlığı'na Yüksek Öğretim Kurumu, Müessesetül Vizaret Ta'limil Ali e, diyemiyoruz. Niçin? Orada da öyle kullanılıyor. Yani el yevmü't dirasi bunu kelime kelime tercüme edersek mana e, bir acayip oluyor. Yani eğitim günü falan filan. Ha bu o zaman biz ne diyeceğiz?
Bugün ders ne zaman başlıyor kısaca? Ki çünkü cevaptan onu anlıyoruz. Yebde'ü sa'a es-sabi'a sabahan. Sabah saat yedide ne başlar? Ders başlar. Bir de bugün diye burada el yevm var. Ha, o zaman bugünün dersi ne zaman başlıyor kısaca? Sabah yedide başlıyor. Hel tezhebu bil hafileti? Hafile ile, otobüsle mi gidiyorsun? La, hayır. Ezhebu bis seyyarati. Evet, ezhebu ma'a veya es seyyarati değil arkadaşlar. Bi var burada. Ezhebu b ile, harfi C ile kullanıyor. Ezhebu bis seyyarati. Taksiyle gidiyorum. Meta yentehi el yevmud dirasiyyu. Bugün ders ne zaman bitiyor? Yentehi bitiyor. Es-sa'atel vahide zuhran. Öğlenleyin saat birde bitiyor. Kem hissaten tedrus fil yevm. Günde kaç hissa, ders okuyorsunuz, alıyorsunuz, ders yapıyorsunuz? Edrus sitte hisas fil yevm. Evet, görüyoruz değil mi? Sitte hisasin. Cemi, bu da evet cemi olarak geliyor burada. Hissatun, hissatane, hisas. Günde, bir günde altı ders alıyorum. Altı hissa, altı ders alıyorum. Mâzâ tef'al fil istirahati? İstirahatte, yani teneffüste ne yapıyorsun? Teneffüs de bir Arapça kelimedir. Fakat biz bunu Arapçada, Arapça bir kelime olduğu için Arapça konuşurken şöyle diyemeyiz. Mâzâ tef'al fit teneffüsi. Anlam kayması vardır. İstirahat dememiz lazım. Çünkü Araplar bizim kullandığımız teneffüs, ders arasındaki o boş vakte onlar istirahat diyorlar. Teneffüs demiyorlar. Arapça bir kelime ama kullanım manası farklı olduğu için orada anlam kayması var. Biz istirahat diyeceğiz Arapça konuşurken. Ezhebu ilel mektebeti, ofise, pardon mektebeti, kütüphaneye gidiyorum. Ev ilel muhteberi veya laboratuvara gidiyorum. Muhteberat. Evet, muhteber, laboratuvar. Evet arkadaşlar. Ezheb ilel mektebeti ev ilel muhteberi. Bir de şurada ne vardı? Ezhebu bis seyyarati vardı. Evet. Neyle gidiyorum? Arabayla gidiyorum. Burada nereye gidiyorum? Bak neyle ve nereye? İla geliyor, bi geliyor. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Devam edelim. Buralar tekrar yukarının aynısı, okumayalım. Muhtebar, laboratuvar, üniversite, cami olursa cami olur. Mescit yani. Camia, üniversite, Camiatü Ümmül Kura, Ümmül Kura Üniversitesi, Camiatü Dimaşk, Dimaşk Üniversitesi, Saf, sınıf, Kulliye, fakülte, Kulliyetü Tıp, Tıp Fakültesi, Kulliyetü Terbiyeti, Eğitim Fakültesi, Mektebe, kütüphane, Cetvel Dirasi, Eğitim, ders çizelgesi. Mevad dirasiye, dersler, okul dersleri, eğitim dersleri, eğitim öğretim dersleri, mevad ders. El-luga el-arabiyye, evet Arapça, el-luga İslam, el-thekafetül İslamiyetu, İslam kültürü, el-riyadiyat, matematik, el-ulum, ilimler, fen, kimya vesaire. El-hasub, bilgisayar, levha. Evet, bunun çok manası var. Biz burada eğitimde bunu ne demiştik? Pano demiştik. Hissa, ders, istiraha, dinlenmek, istirahat, teneffüs yani. İhtibar, sınav, yedrus, okuyor, yektüp, yazıyor, yandur, bakıyor. Bunları tekrar etmeyelim arkadaşlar. Yani kolay. Peki da alameti darb alel kelimetil garibe fil kull fi kulli mecmu'a. Her gruptaki yabancı kelimeye çarpı işareti koy. Saf, mektebe, beyt, muhtebar. Evet, burada en yabancı kelime hangisi arkadaşlar? Hemen işaretliyoruz. Bir durduralım. Beyt, sınıf, kütüphane ve laboratuvar. Bunların bir alakası var. Ama bu garip oluyor bu kelime. Devam edelim. Peki, riyadiyat, tabip, ulum, hasub. Burada ne var? Burada nelerden bahsediyor arkadaşlar? Mevat dirasiye. Okul derslerinden bahsediyor değil mi? Hasub, ulum ve riyadiyat. Tabip ne oluyor burada? Garibe oluyor. Es-sabah, el-zuhur. Evet, burası karıştı. Onun için kapatalım. El-mesa, es-semek. Burada vakitlerden evkat. Yetehaddeth anil evkat, lakin kelimetü semek garibe. Evet, burada ne vakitlerden konuşuluyor ama burada bahsediliyor. Semek kelimesi e, ne oluyor? Garibe, yabancı bir kelime oluyor. Evet, devam edelim. Şurada bir bilgi vardı. Neyi hatırlamıştık? Ha. Evet, burada ne vardı? Hasub, ulum, riyadiyat. Yani dersler. Bir de bölüm var arkadaşlar. Fi eyyi tahassus tedrus. Yani eyyi tahassus tedrus. Hangi bölümü okuyorsun ders derken de tahassus kelimesini kullanıyorlar. Kısım kullanmıyorlar arkadaşlar. O da diyor ki edrus fi tahassus tıp, tıp bölümünü okuyorum. Evet, şurada bitiriverelim.
Sıl beynel müfreti vel cemi. Müfret ve cemi arasında bir eşleştirme yap. Hemen yapıyoruz. Şehir, eşhur. Gurfetun, guraf. Salatun, salavat. Hissatun, hisas. Yevmun, eyyam. Evet. Yevmun, yevmane, eyyam. Şehrun, şehrane, eşhur. Gurfetun, gurfetane, guraf. Bu şekilde arkadaşlar eşleştirmeyi de yapmış olduk. yüz kırk beş, yüz kırk dört, yüz kırk üçüncü sayfalarda okumuş olduk. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.